Aslında videomu buradan başlıyorum. Ağva'yı seviyorum. Acaba seviyor muyum? Bir daha gelir miyim? Bilemem. Ama çekelim bakalım. Ağva'yı seviyorum. Ne demişler? Ağva'yı seviyorum. Öyle yazmışlar, öyle diyelim. Ve devam edelim. Şu şeklinde Ağva'nın merkezi. Denize doğru gidelim bakalım ne var ne yok. Boyuna yemek, çay vesaire. Pek fazla bir şey çekmeye niyetim yok. Öyle çekelim dedik.
Araba var arkamızda, araba var.
Tamam, bir çocuklar için park
Ama şu an ikinci el
vesaire. Burada bakalım ne var. Biraz önce beydi mi nedir işte kebap yedim. Bugün doğum günüm olduğu için kendime şımarttım. dört yüz elli T L takıbası. Porsiyon çok büyük. O yüzden rahat bir şekilde karnınızı arada bir şımartın kendinize, karnınızı doyurun. Böyle güzel değişik bir şeylerle. Her zaman simit, poğaça ya da bim'den olmuyor. Burada pazar var. Bir oraya gidelim bakalım ne var. Ve pazardan önce her zaman, hatta buradan mı başlasam videoya
Allah'ım niye beni korkuttular ya?
bilmiyorum. Şöyle yapalım. Liderimiz Mustafa Kemal Atatürk.
Bir de pazarı görelim. Oradan deniz kenarında dolaşabiliriz. Ha, küçük yer. Yazın birkaç gününe deniz keyfi yapabilirsiniz. Bunlar kadınların el emeği, nur çiçeği diyorlar ya. El emeği, nur çiçeği. Hatta kendilerini de yapıyorlar orada. Kimseyi rahatsız etmeden. Çantalar bu arada çok güzel. Evet. Tabii benim tarzım değil. O da ayrı bir konu. Ve denize doğru gidelim. İnşallah video uzun olmaz. Büyük bir ihtimalle oluyor. Ağva'yı seviyorum yazıyor. Seviyoruz. Seviyorum diyemem. Bir daha da zaten gittiğim yerlere ikinci kez gitmiyorum. Aa, güzel, sakin, güzel bir yer. Şöyle kendime de çekeyim. Ağva'yı seviyorum. Ve buradan artık şöyle Karadeniz'e ile birleşiyor. Biraz önce yaptığımız gemi, aman işte küçük tekne turu, oradaki nehir burada devam ediyor ve şöyle Karadeniz'e bağlıyor. İyi, güzel. Sanki ben buralarda bir zamanlar gelmişim gibi geliyor bana ama bir türlü hatırlamıyorum tabii. Neyse, gelsem, gelmiş olmuş olsam bile bu en azından yedi sekiz sene evvelmiş. O yüzden hatırlamıyorum.
Bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi kumun üzerinde izler var. Millet geziyor bu şeklinde. Orada motor var mı nedir işte ondan vardı. Yani şimdi ben tekrar aynı şeyi söyleyeceğim. Gözünüzü seveyim. Kalkıyorlar yok e, ekonomik krizi varmış, bilmem ne varmış. Ben ne bileyim ben bunu içimden gelmiyor kabul etmeye. Boyuna gezdiğim için insanlar gerçekten gezdiklerini görüyorum. Hiç kimse boş durmuyor. O yüzden ekonomik krizi var diye olayı kabul etmiyorum. Ah, geri kalan evromuz düşük mü? Düşük. Türk paramız değeri yani. E, e, evro yüksek mi? O yüzden yüksek olduğu için yurt dışında bize her şey pahalı geliyor falan filan ama Türkiye içerisinde rahat bir şekilde hesabımızı bildikten sonra tabii gezebiliriz. Bugün benim doğum günü olduğu için ben bu kadar pahalı bir yemek yedim. Yoksa beni izleyenler biliyor, ben BİM'den karnımı, A yüz birden karnımı doyuruyorum gittiğim yerlerde. Ama hesabını bildikten sonra rahat bir şekilde gezilebilir yani. Adam yurt dışından buraya kadar cipinle gelmiş. Aferin ya. Aferin. Helal olsun. Başka bir şey demiyorum. Gerçekten helal olsun. Çünkü e, cesaret lazım ya. Her şey cesaret lazım. Her şey cesaret. Zaten başladın mı? İlk baştan korkarsan ondan sonra cesaretin gelir. Ah, yirmi yaşında olsaydım dermişim. Kimse dinlemezdim. Sırt çantamı alıp ben buraya çok uzun yıllar önce plaja gelmiştim. Bayramımız çok güzel.
Evet. Gayet güzel. Çok şirin bayanlar geliyor bu tarafa. Selam verin. Hadi bakalım.
Merhaba.
<laughs>
Normal giymişti, daha da kötü oldu. Sizin kavanoz yok mu? Abladan poşeti alsana. Poşete tutup şey yapayım. Oraya sabitle işte onu. O kedi götürmesin.
Olur mu olur. Aferin.
Ver onu.
Ay çok şekerler ya, maşallah maşallah. <laughs>
Ay çok tatlılar. Ay, çok güzeller. Ay suyu döktüler, şaşkınlar. Şaşkınlar.
Ve tabii ki sonu geldik. Her güzel şey bir sonu var, dönüyoruz.
Bak abi, bir göz üç kere patlar bazen. Bir kere yandı patlar. İkinciye yandı gene patlar. Üçüncüye yandı gene patlar. Evet. Seneye aynı böyle olursa bu sene dibinden dibinden. Ha? Yanarsa, yanmazsa zaten olacak.
Haydi gidiyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız? Gidiyoruz. Kaptan benim. Haydi.
Ateşleyin. Anahtarı çevirince
Allah'ım.
Anahtar üstünde.
Ee, siz çok geride kalmışsınız.
Neredeyiz?
Teker teker gelin.
Ne yok neredeyiz diye anlat.
Şu anda Ağva'dayız.
Hı.
Ee, Yeşildere ve Göksu nehirleri arasına kurulmuş bir kent Ağva. Aynı zamanda İstanbul'un e, özellikle hafta sonu nefes aldığı arka bahçesi diyebileceğimiz yerlerden bir tanesindeyiz. Bu bölgeler İstanbul'un tek yeşil kalan bölgelerinden bir tanesi. İşte Ağva, bugün dolaşmış olduğumuz Şile, Polonezköy, buralar e, dediğim gibi İstanbul'un arka bahçesi, nefes aldığı bir yeşil alan. Bu görmüş olduğumuz dere Göksu Deresi. Zaten Ağva'da Göksu ve Yeşildere arasında kurulu bir kentti ve bunun özelliği e, Karadeniz'le birleşiyor olması. Yani buradan kuzey istikametine doğru gittiğimizde artık Karadeniz'de buluşmuş oluyoruz. Tam o nokta üzerinde seyahat ediyoruz. Daha doğrusu tekne turu yapıyoruz. Ee, Keyifli miyiz?
Derinlik ne kadar?
Derinlik yer yer değişiyor. altı, dokuz, en uzun derinliği dokuz olduğu söyleniyor.
Yani bir Nil etmez.
Efendim?
Nil etmez. Nil de pasaj ya, Nil pasaj ya.
Asla canım, kıyas dahi edilmez tabii. Görmüş olduğunuz oteller sağ tarafım, benim sol tarafımda, sizin sağ tarafınızda. Otellere de ulaşım yine bu teknelerle sağlanıyor. Ee, tabii teknelerle ancak sağlanıyor. Diğer kara kısımdan buraya hatta valizlerin bak geçmiş olan şuradaki şeyler e, arka tarafından çok rahat gösterebilirim. Valizleri vesaireleri garger dedikleri sistemle, asansör sistemlerle taşıyorlar.
Buranın asıl suyu Tahtalı Göleti'nden geliyor.
Besliyor.
Tahtalı Göleti barajından geliyor.
Sen bir şey demiştin.
Bana nereye
Ha,
Doğduktan sonra
Kaptanımız bayan.
Ver birini bana.
Böyle.
Hadi.
Ercan Bey de geldi.
Ne alemsin ya. Ne
Biraz önce ben kullanıyordum.
Nasıl
Bunlar esnaf.
Nehir de lazım.
Evet, cümleten hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Değerli
Hayırlı işler dileriz efendim.
Şöyle kayar.
Selfie yapar insan geçer.
Dengeyi bulalım çünkü fazla kişi aldık.
İyiyim mi?
Al.
Ayarlayacağım.
Oradan karşıdan hepimizi selfie yapsana.
Yapamam.
Hatıra kalsın. Hepimizi yap. Tekneyle yap.
Yapamam, nasıl yapayım?
Kalk ayağa.
Ben yapayım.
Aman bir şey becer, bir şey de becer.
Hanımefendi biraz yanaşın. Ben bu tekne çok kişi aldım. Sizi de aldım.
Özellikle kaptanım görünsün.
Yanaşın şöyle.
Kaptanımı görmek istiyorum.
Hanımefendi selfie yapıyor da.
Teşekkürler.
Evet. Bayan kaptanla ayrı bir keyif.
Cümleten hoş geldiniz.
Artık gruba atarsın.
Atarım.
Bu bizim hiç.
Hanımefendi bakın çok kişi aldık. Ne olur dengeyi tutturalım. Hata yapmayalım ne olur. Merdo. Senin grubu aldık. Şimdi sen, sen aldık grubu. Şimdi benim grup geliyor. Ee, dört tekne. Dokuz dokuz biliyorsun.
Tabii burası çökmüş köşeye.
Ha, biri gitti akademinin, sizden gitti. İkinci geliyor. Hadi ablacığım sana sana iyi şey yapıyorum, emanet ediyorum. Tamam. Hadi görüşürüz.
Üşütüyor.
Yapacak bir şey yok.
Çiftçi adamız.
Biz de, ben de burada bak kaç kişi aldım?
Biz kendimizi korumamız lazım. Tabii ben yarın Bağbuda'na bakacağım yardım.
on iki. Bak on iki kişi ben aldım.
Yapraklar döküldü tamam.
on bir kişi on, on bir de baban aldı.
Bir yağmur bir rüzgar bekliyor.
on iki mi? on bir de baban aldı. Ha ha evet evet.
Ve videomu buradan kapatıyorum arkadaşlar. Artık e, uzun zaman sürdü. E, gezdim birazcık. Sizin için video çektim. O yüzden artık şimdilik kapatıyorum. İlerideki zamanlara daha güzel videolar inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Hepinizi öptüm.